Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Diablo dört videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere bir bilgi videosuyla beraberim. Ee, bu gelen zindan vardı ya, Zir zindanı. O zindan hakkında bazı güncellemeler falan yapacaklar. Bugün akşam saat sekiz ile dokuz arasında gelir güncelleme arkadaşlar. Sizleri de bilgilendirmek istedim ne güncellemesi geldiği hakkında. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İzleyicilerin yüzde yetmişi abone değil. Bir abone olursanız sevinirim. Çünkü Diablo dört hakkında bilgi ve build videolar için takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi e, kısaca anlatayım. Bize teşekkür ediyor Blizzard. Onu söyleyeyim. Ondan sonra bizim geri dönüşlerimizi de dikkate alıyormuş. Ve şöyle bir şeyler değiştirmişler. Glif deneyimi ödülleri artık örnek örnek vermiyorum, özür dilerim. Artık hani yüksek zindanlarda daha fazla glif deneyimi alacağız. Yani seviye ikiden sonrası zindanlar, hani kademe vardı ya tier bir, tier iki, tier üç diye. İşte ne kadar seviye yükseltirsek gliflere gelen X P'miz de o kadar yüksek olacakmış arkadaşlar. Böyle bir şey söylüyorlar. İkinci olarak sorunlu ekler. Sorunlu ekler dediği şey, zindan sonunda üç tane boss çıkıyor ya. üç tane çıkan boss'un e, Bloodseekers, Vampir ve Bastırıcı eklerini oyunun genelinde devre dışı bırakmayı planlıyorlarmış. Yani bu sürekli can çeken bir boss vardı ya, kesmesi gerçekten zor olan bir boss. O özelliği kaldırıyorlar. Bastırıcı da şu aşağıya bir tane e, nasıl diyeyim, kırmızımsı bir şey çıkartıyor ya, daire. Onu, o ikisini çıkartacaklarmış arkadaşlar. Hani o ikisi çıkarsa gerçekten daha iyi olur diye düşünüyorum. En azından biraz daha kolaylaşır sondaki bosslar kesmemiz. Zorluk ve hasar azaltmaları demiş. Ee, buradaki özelliğimiz ise arkadaşlar şey yapmışlar. Eskiden demişler ki yüz kabus zindanları dönerken e, çok aşırı zor olduğunu gördük. Bu yüzden demişler ki oyuncular daha önceki aşamaları deneyimleme ve ilerledikçe büyüme fırsatı verecek. Oyuncular tier on ve ötesinin düzeltme öncesi ile aynı zorlukta olmasını bekleyebilirler diyor. Yani şöyle bir şey düşünmüşler arkadaşlar. Ee, gelen hasarı azaltacaklarmış. Mobların bize verdikleri hasarı yüzde yirmiye kadar azaltacaklarmış. Haberiniz olsun. Zorlukta bir kısım düşüreceklermiş. Gerçekten hani ee, Yani düşse iyi olur, iyi olur mu? Aslında böyle daha güzel, daha çekişmeli gidiyor böyle. İnsan hırs yapıyor, en azından kendim için söylüyorum. Hırs yapıyor böyle, çabalıyor, uğraşıyor. Hani bir tık düşürmeleri de daha iyi. En azından über ünik itemler olmayan kişiler var. Onlar için de güzel olmuş bu. Öyle diyebiliriz. E, bu güncelleme sekiz Aralık, yani bugün gelecek. Elimden geldiği kadar erken atmaya çalıştım bu videoyu. E, saat dediğim gibi akşam sekiz ile dokuz arası gelir muhtemelen. E, bu oyun sonu geri bildirimlerimizi dinlemeye devam edeceğiz falan demişler. Standart şeyler söylemişler ondan sonrasına. Güncelleme bu şekilde arkadaşlar. sekiz Aralık'ta gelecek. E, bence şahsi düşüncem glif deneyimi güzel olmuş. Çünkü iki yüzüncü seviye yapamazdık. İmkansızdı. Çünkü şurada bir ay sonra yeni sezon gelecek. Yeni sezonla beraber glif gidecek zaten. iki yüzüncü seviye yapamazdık. Ee, bunu yükseltmeleri güzel olmuş. Sevindim. Şu e, sondaki bosslar için de gerçekten mantıklı düşünmüşler. Özellikle şu vampir boss'u. Abi bildiğin yok. Canı bire geliyor. Bir can çekiyor abi. Full can. Bir daha baştan. O yüzden bu sıkıntıydı. Bunu da düzelttikleri iyi olmuş. Şu bastırıcı da işte bir karambole falan giriyoruz ya. O yönden güzel olmuş. Bunu da kaldırdıkları iyi olmuş. Hani sevindim şunlar için de. Hasar azaltmaları dediğim gibi bu konuda da iyi olmuş. İyi düşünmüşler. Muhtemelen millet yazmış. Ya bu ne kadar zor zindan. Biz yapamıyoruz. Çok zorlaştırmışsınız. Glif kasamıyoruz, ilerlemiyoruz, saçma sapan tekler yiyoruz demişler muhtemelen. Ve böyle bir şey de getirmişler. Güzel olmuş, güzel bir güncelleme. Bakalım güncellemeden sonra nasıl olacak güçleri vesairesi deneyerek bakacağız. Bu akşam bakarız. Akşam sekizde de yayında olurum muhtemelen. Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.